Ozan, Meltem.
Cenaze aracımız da şimdi gelmiş durumda.
Tören birliği. Tek. Oldu. Selam. Dur.
Adım. Şehit bırak. Dikkat! İleri bak! Sağa, sola dön! Yerlerinize koçarım. Marş, marş! Ne yapıyorsun ya? Dikkat! İleri bak!
Geri. Bak. Tören. Sayın Valim, kahraman silah arkadaşlarım, saygıdeğer konuklar. Şehit tören programını arz ediyorum. Saygı duruşu, şehit canlar uzman onbaşı, Osman Gazi Çetingöz'ün özgeçmişinin okunması, duanın okunması, şehit cenazesinin uğurlanması. Tören programının icrasını arz ediyorum. Sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Tören birliği. Tek. Oldu. Selam. Dur. Hey.
İleri, hak, Tören. Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Osman Gazi Çetingöz'ün özgeçmişini arz ediyorum. Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Osman Gazi Çetingöz 28 Mayıs 1993 tarihinde Yozgat ili Çayıralan ilçesinde dünyaya gelmiştir. İlk ve orta öğrenimini Kocaeli ili Derince ilçesinde tamamlamıştır. Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Osman Gazi Çetingöz, Yeni Foça Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı'nda eğitimini tamamlamasına mütakip İl Jandarma Komutanlığı, Jandarma Asayiş Komando Bölük Komutanlığı emrinde görevine başlamıştır. Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Osman Gazi Çetingöz, Trabzon Maçka İlçe Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde bulunan Karaağaç mevkiinde 16 Mayıs 2017 tarihinde saat 07.55 sıralarında bölücü terör örgütü mensuplarınca çıkan çatışma sonucu ağır yaralanarak Maçka Devlet Hastanesi'ne, oradan da Karadeniz Teknik Üniversitesi Farabi Hastanesi'ne sevk edilerek ameliyata alınmıştır. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olmuştur. Şehit Jandarma Uzman Onbaşı Osman Gazi Çetingöz bekardır. Duanın yapılması.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî kâle fî kitâbihi kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileyna turca'ûn. Vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ellezî nezele fî şânihi inneke meyyitun ve innehum meyyitûn. Ve alâ âlihi ve ashabihi ellezîne izâ asâbethum musibetun kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Ya Erhamer Rahimin olan Ulu Allah'ım, cümlemizi divanına açıyor, Rabbim olarak yalvarıyoruz. Cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi Hasreten de şehadet şerbetini içerek ölümlerin en güzeliyle yüce zatına kavuşan şehit kardeşimizin günahlarını affı mağfiret eyle ya Rabbi. Çıkmış olduğu ahiret yolculuğunu kendisi hakkında hayırlı eyle ya Rabbi. Kendisine rahmetinle, merhametinle, mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu güzel yurdumuzu, cennet vatanımızı camisiyle, cemaatiyle, ezanıyla, Kur'an'ıyla, istiklal ve hürriyetiyle kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, memleketimize, milletimize ve diyar-ı İslam'a birlik, beraberlik ve dirlik nasip eyle ya Rabbi. Birlik, beraberlik ve dirliğimizi bozmak isteyen şer güçlerine, terör örgütlerini sen ıslah eyle ya Rabbi. İslahları mümkün değilse ya Rabbi, biz inanıyoruz ki gücü, kuvveti, kudreti sonsuz olan tek varlık sensin. Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, minarelerden ezanlarımızı dindirtme ya Rabbi. Göllerden bayraklarımızı indirtme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, aziz şehidimizin makamını cennet derecesine âli eyle ya Rabbi. Seyyiatlarını hasenatle tebdil eyle ya Rabbi. Kabrini yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in nuruyla pür nur eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, aziz şehidimizi sevdikleriyle beraber cennete alada Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerine komşu eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, aziz şehidimizin aile efradına, silah arkadaşlarına, vatanımıza, milletimize sabrı cemil ve metanetler ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gerektiğinde vatanımız, milletimiz, dinimiz, diyanetimiz, mukaddes değerlerimiz için şehit olmayı göze alabilecek azmi, inancı, imanı, kararlılığı bizlerin ve bizlerden meydana gelecek nesil ve kalbinden eksik eyleme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, yapmış olduğumuz duaları Kabe-i Muazzama'da, Ravza'da ve yeryüzünde kutsal mekanlarda.